Herkese selamlar arkadaşlar. Kriptoda yatırımcılar için memecoin furyası devam ediyor. Meme coinler yüksek artışlar görebiliyorlar. Yani en ufak haberle yüzde yirmi, yüzde elli gibi üç x, beş x gibi kazanç elde etme şansına sahip oluyorlar. Bildiğiniz üzere Kripto Tracker YouTube kanalında daha önce Solana ağında, Ethereum ağında ve kendi blok zincirinde olan meme coinleri incelemiştik.
Kanalda daha önce
Ton ekosistemindeki meme coinleri incelemiştik arkadaşlar. Bugün sizlere ufak bir meme coin'in fiyatını ne gibi faktörler etkiler, nasıl kazançlar sağlayabiliriz? Öncelikle arkadaşlar bunun için bunları takipte kalabilmeyen Kripto Tracker kanalına gelebilirsiniz. Bu tarz içerikleri duyuru olarak kanalımızda paylaşıyoruz. Bunun yanında güncel piyasa ve haberlerden ve ödüllerden yararlanmak için de ByPoseidon Twitter kanalımıza gelebilirsiniz.
pardon.
Arkadaşlar bugün sizlere birkaç tane <laughs> önemsiz meme coin'den bahsedeceğim. Önemsiz dediğime bakmayın, güzel kazançlar sağlattı. iki bin yirmi dört yılında bildiğiniz üzere Amerika'da bir seçim gerçekleşecek ve iki rakip var. Şu anda olan başkan Joe Biden ve tekrar eski başkan rakibi Donald Trump. Bu seçimler öncesinde canlı yayında bir tartışmaya ikisinde onay verdiği haberini okumuştum. İki tane başkanın da meme coinleri çıkmıştı arkadaşlar. Bunların kazançlarını ne gibi faktörler etkiledi? Hemen ondan bahsedeceğim sizlere. Tabi bunlardan bahsederken öncelikle Dogecoin'den bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bunların ağ babası şaka amaçlı kurulan bir coin. Sadece Elon Musk'ın tweetleriyle ne hallere geldiğini zaten iki yıldır takip ediyoruz. Burada da arkadaşlar öncelikle Trump Coin'e bakalım. Trump Coin meme coin'i çıktıktan sonra zaten yirmi dört saat içerisinde şu an değeri sekiz nokta seksen beş dolar, yüzde on iki artış göstermiş. Bir haftalık süreçte en düşük altı nokta yedi, en yüksek dokuz. Bir aylık süreçte de en düşük altı nokta üç, en yüksek on yedi altmış, yani üç x yapmış halde bir aylık süreçte. Meme coin'ler biraz risklidir ama kazanç sağladığı takdirde de üç x, beş x, on x, yirmi x rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Özellikle en ufak haberlerle. Yani bunun Trump meme coin'i Trump'ın başkanlığı açıklamasından sonra ve bazı durumlarda kripto ilgili yaptığı açıklamalar yüzünden hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Bunun yanında da arkadaşlar bir de Biden coin var. Joe Biden ve Trump'ın rakibi. Bunu da arkadaşlar geçenlerde çok güzel bir artış yaptı bir gün içerisinde. Bunun nedeni de Biden'ın isminin yanlış yazılması, Joe Biden olarak yazılması meme coin'in ve bunu bir tane muhabir Trump'a sorduktan sonra Trump şöyle bir açıklama yapıyor. Joe Biden olarak yazılan meme coin hakkında bilginiz var mı gibi bir soru yöneltiyor ve Trump hayır, bu yatırımı hiç sevmedim demesinden sonra kötü bir reklam dahi olsa Biden Token, memecoin çok yüksek değerlere ulaştı. Şöyle göstereyim. Bir haftada sıfır nokta sıfır yediden sıfır nokta bire yükseldi. Bir aylık süreçte en düşük sıfır nokta sıfır yedi ve en yüksek sıfır nokta üç. Yani arkadaşlar yaklaşık yedi sekiz x yapmış durumda sadece bir açıklama yüzünden. Meme coinler risklidir ama kazançları yüksek olabiliyor. Çünkü market cap'leri düşük olduğu için yüksek fiyatlara bir anda çıkıp bir anda düşebiliyorlar. O yüzden riski de tabii ki de barındırıyor ama ufak meblağlarla denenebiliyor. Özellikle Trump coin ve Joe Biden coin seçimden sonra da muhtemelen dengesiz bir şekilde azalacak ve artacaklardır. En ufak haberlerde bu coinler artıyor ve azalıyor. Bu coinlerde arkadaşlar sizlere gösterdiğim gibi yatırım yapmak isteyenler, ufak miktarlara değerlendirmek isteyenler tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir ama coinex borsasından Trump coin, memecoin ve Joe Biden coin listelenebilir. Peki arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Bu iki memecoin yüksek değerlere ulaşabilir mi? Seçimden sonra değerleri ne olur? Yoruma yazabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar coinex borsası da partneri olduğumuz için sizlere zaten e, referans linkinde ömür boyu yüzde elli beş komisyon indirim verecek ama yeni başlayanlara özelde yüz dolar işlem ücreti nakit iade kuponu veriyor. Burada görevleri tamamlayıp kayıt olup kaydı tamamladıktan sonra bu görevleri tamamlayıp arkadaşlar işlem ücretlerinde geçerli olan yüz dolar, yani yüz dolarlık işlem ücretini hiçbir ücret ödemeyeceksiniz arkadaşlar belli bir süre boyunca, boyunca. Ondan sonra da referans linkimizden kayıt olduğunuz için yüzde elli beş ömür boyu komisyon indirimli kullanacaksınız borsayı diyorum. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yorumlar arkadaşlar sizler de memecoin olur, altcoin olur, projeler olur. İncelemek istediğimiz her türlü detayı videolarda paylaşabilirsiniz yorum olarak. Bol kazançlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.